Merhaba.
Merhaba. Genel Başkanım hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
24 aydır il il gezen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in durağı bu kez Gaziantep oldu. Akşener, Oğuzeli ilçesinde esnafı ziyaret etti.
Merhaba.
Merhaba. Genel Başkanım hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
İlçemize şeref vermişsiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hepimize hayırlı cumalar.
Sağ olun, sağ olun.
Nizip ilçe ziyaretinin ardından Oğuzeli'ne geçen Akşener Partisi'nin Oğuzeli İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Daha sonra Oğuzeli'nde halkla buluştu. Akşener'e gezisinde İYİ Parti Gaziantep Milletvekili İmam Hüseyin Filiz'de İl Başkanı Celal Yıldırım ve partililer eşlik etti. Esnafı ziyaret eden Akşener esnafa ekonominin durumunu sordu, esnaflarla bir süre sohbet etti.
İşleriniz nasıl?
Elhamdülillah.
Geçindiriyor mu?
Yani işte siyaset gönül meselesidir. Gönlümüz sizden taraf.
Sağ olun.
Evet.
Seçmen veli nimet olmalı tekrar. Beraber yapacağız inşallah sevgili abiciğim.
İnşallah. İnşallah Genel Başkanım. Ayağınıza sağlık.